Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere on adet e, pala kasasının açılışının videosunu alacağım. E, heyecanlıyım. Biliyorum ki siz de heyecanlısınız. İlk defa kasa açacağım ben de. E, daha önce iki tane kasa, yani toplu kasa hiç açtırmadım daha önce ama daha önce elbette ki iki üç tane kasa açtırdım. Onlardan da şöyle basit basit şeyler çıktı. Bakalım pala kasası hakkında birkaç bir duyum aldım. Bakalım onların e, şeyi, kerameti tutacak mı? Ee, yani pala kasasından güzel item çıkıyormuş dediler. Aldım on tane, bakalım. Hadi bismillah diyoruz. Bir de başlıyoruz ama hiç umudum yok. Hiç aşırı hiç umudum yok. Ee, ben çok basiretsiz ve şanssız biri olduğumu zaten kabul ediyorum. Hadi bakalım başladık. Hadi bakalım. Glock çıkma be Glock be. Glock çıktı. Lan bundan zaten var bende elli kuruş. Hadi bakalım bir tane daha açıyoruz. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi güzel item misin? Hadi güzel item misin? Güzel item misin? Woo! Mor. Mor fena değil arkadaşlar. Mor fena değil bence. Mor fena değil. Kötü değil yani. İkinciye bakılırsa. Gerçi hepsi bundan sonra mavi mi çıkar artık? Hadi bakalım. Bir bismillah çekmedik ama. Bakalım ne olacak? Bir baş kaldırı çıktı. Olsun, moral bozmak yok. U M P kırk beş. Henüz yedi tane daha var. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Diyoruz. <laughs> Çok saçma. Ulan ya, mor kaçtı. Ova. Fena değil. Olsun. Olumlu bakıyorum ben. Yine olumlu bakıyorum. Ee, hiçbir şey bitmiş değil. Daha yüzde ellisi bile bitmedi. yüzde kırkı bitti. Ee, bakalım ne olacak. Şu an gerçekten heyecan, heyecan bastı şu an. <laughs> Gerçekten heyecan bastı. Ee, ne varmış? Çok bir şey istemiyorum. A K kırk bir çıksın yeter. Hadi bismillah. A K geliyormuş şundan var ya. U P S Trok Nova. Ya senden çıktı az önce.
Salak. Al işte iki tane aynısı. Sinir oluyorum ondan sonra. Niye ondan sonra sinirlendim. Evet. Bismillah diyoruz ve A K veya A W P'yi istiyoruz. A W P, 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 A W P. Mor gene kaçtı. Glock on sekiz. Ya bundan iki üç tane oldu ya. Allah'ım ya. bir, iki, üç. Ne yapacağım ben bunları ya? Anca takas artık, ne yapalım? dört tane kaldı ve bir tane modumuz var. Ee, totem yapacağım, dur. Totem. bir, iki, üç, dört değil mi? Ya şundadır ya bunda. Helvacının kızında. Bismillah. Hadi oğlum. Hadi kızım. Hadi kızım. Zalim dayı gelsene dayı. Allah belanı versin ya. Gene aynısından. Allah belanı versin ya. Allah bin belanı. Bu ne ya? Bu ne ya? Abi Glock on sekiz doldu her yer ya. Totemine başlarım ya. Hadi. Hadi bak dua ediyorum. Hadi. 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 Dua ettim. Hadi dua ettim. Hadi. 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 Şekil olarak güzel ama lan. Güzel. Şekil olarak beğendim seni. En azından en azından Glock çıkmadı. Nefret ettiğim silahlardan ikincisi. Anahtar. Hadi. Bak bıçak bile istemiyorum. A K istiyorum. Bıçak bile istemiyorum. A K istiyorum. A K istiyorum. A K istiyorum. A K geçti orada, gördüm. U P S Torque. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere dünyanın en şanssız insan olduğumu yine kanıtlamış bulunmaktayım. Ee, sonuncusunu açacağım. Ee, açmadan önce ona kadar saymak istiyorum. bir, iki, üç. <laughs> Yani iki morla kapattık. Evet, bu videomuzda da iki mor, gerisi mavi olmak üzere toplam on tane silahımıza kavuştuk. Bu video bu kadar arkadaşlar. İşte gördünüz. Ben ettim, siz etmeyin. Toplam harcadığım miktara gelecek olursak yetmiş beş T L harcadım. Ama ee, bunların fiyatları bilmiyorum ne kadar. Zannediyorum beş on arası değişiyor morlar. on beş de olabilir belki. Ama şu maviler bir lira, iki lira, üç lira. Hadi yani en fazla buradan çıkacak yirmi beş lira para var. Sağlıcakla kalın. Risk almadan önce düşünün. Risk almadan önce tek ayağınızı riske koyun. Diğer ayağınızı koymayın. Bu da benden size tavsiye. Görüşmek üzere.